Organik olanla olmayanı biz nasıl ayırt edeceğiz hakikaten? Hanımlar edemiyorlar. Sordum orada.
Evet. Şimdi bakın bunun için yani çürük çarık almak meselesi değil de yani e, bunun için ayrı bir program, ben görüntülerle bunu izah etmek isterim en azından.
Çürük çarık mı alalım? Nasıl alalım?
Yani e, çünkü oraya girersek e, programın, evet, ayrı bir program yapalım memnuniyetle.
Öyle mi? O zaman bunun için bir program yapalım mı hocam? Ne dersiniz? Buna ihtiyaç duyuyoruz çünkü. Peki.
E, şimdi bakın orada lahanaların en dış kabuklarını atmışlar.
<laughs> Kızdım onlara. Dedim ki Saraçoğlu hocamı dinlemediniz siz dedim hocam.
Ya en makbulü. Evet.
Ne dedi dediler? Siz söyleyin nasıl almamız gerektiğini bir kez daha.
En dış kabuklarını pazarcılar atıyor. Yakışıklı gözüksün alt katmanlar diye.
<laughs>
Halbuki onun en dış yaprakları en makbul olanlarıdır.
Hı. Hı.
Evet, söyleyelim.
Kendim için aldım ben de söylemesi ayıp <laughs> endişe yaprakları.
Evet.
Bu arada Hayriye Hanım da Kahramanmaraş'tan yine e, hattımızdaki bir diğer izleyicimizmiş.
Evet.
Hayriye Hanım merhaba. Hoş geldiniz.
Merhaba. Hoş bulduk. Ben İbrahim Bey'e hemen sorumu sorayım o zaman.
Buyurun. Tabii tabii. Alalım buyurun efendim.
Ee, benim iki tane çocuğum var. Biri üç altı yaşlarında ve devamlı boğaz enfeksiyonu oluyorlar.
Hı hı.
Ee, kendilerden aldığım bilgiler doğrultusunca birkaç bitkiyi böyle bir, e, birleştiriyorum.
Hmm. Geçmiş olsun.
Ama doğru mu yapıyorum onu sormak istiyordum.
Neleri birleştiriyorsunuz Hayriye Hanım?
Bir, bir kök zencefil, e, tarçın, iki dal adaçayı, karanfil, hatma, hatmi çiçeği, biberiye, anason, papatya, yeşil çay, ısırgan, melisa, ıhlamur, ebe gümeci. Ama faydasını görüyorum. Öyle dediler, dedikleri zaman e, kullanıyorum. Antibiyotik kullanmak zorunda kalmıyorum. Ama yine de kafama takıldı. Doğru mu yapıyorum?
Hemen hocama soralım.
Birleştir, birleştirmelerde hata var mı onu sormak istiyordum.
Vallahi hocam çok okey, tamamdır, bu doğrudur demedi gibi geldi bana. Bir soralım olur mu? Şimdi dönelim kendisine.
Evet.
Çok teşekkürler aradığınız için efendim. Hocam bir sürü böyle karışımlarda direkt poşetlerde de satılıyor e, aktarlarda.
Şimdi evet, evet, evet.
Ne diyeceksiniz hakikaten ben de merak ettim.
Şimdi ben çok ender iki bitkiyi karıştırırım. Hele hele üç bitkiyi çok zor şartlar altında. Çünkü bakın tek başına bir bitkinin bir kimyası var.
Neden tercih etmiyorsunuz karıştırmayı?
Diyelim ki yirmi otuz tane etkin maddesi var. Şimdi onun içine ikinci bir bitkiyi ilave ettiğiniz zaman yirmi otuz tane de oradan geliyor ya. Şimdi bu ikisinin etkin maddeleri birbiriyle reaksiyona giriyor.
Evet.
Ne olduğunu bilmiyorsunuz. Hele hele üçünü bir araya getirirseniz ha, siz damak tadınız için için, zararı yok.
Hmm.
Yani o anlamda damak tadıyla içersiniz, bir miktarda fayda görürsünüz. Ama burada ada çayını tek başına kullanacaklar. Şimdi üç yaşındaki altı yaşındaki çocuklara E, bir şeyi gargarasını yaptırmak çok zordur. Bilemezler. Hele üç yaşındaki. Bakın ne yapacaklar.
Yapamazlar hocam. Ne yapsınlar?
Şimdi ada çayı tabii ki pek tatlı matlı değil. Ama çay kaşığıyla verecekler ağzına. Onu hemen ağzında dolaştırırken yutacak. Yutkunurken hem boğaza sıvazlanıyor hem de bademciklerine. Böyle çay kaşığıyla versinler. Böyle yudum yudum içirmesinler. Dolayısıyla daha rahat şey yapacaktır. Çünkü gargara yapamıyorlar. En az iki defa günde.
Günde.
Yani bir sabahları bir de akşam yatmadan. Dediğim gibi ev ortamında da lavanta çiçeğini kaynatıp buharını dolaştıracaklar odalarda. Yani salonlarında mumun altında küçük şeyde yansın, ısınsın o alttan. Nasıl hoş koku gelecek, herkese rehavet gelir, sakinleşirler, huzur verir.
Hem güzel kokar. Oh! <laughs> İyiymiş hocam.
Yani evet.
Her eve lazım. Biz bunu yapacağız hakikaten.
Evet.
Ben de notumu aldım. Ee, bu arada hocamın e, önemli altını çizdiği bir konu var. Nasıl olsa organik, nasıl olsa doğadan, nasıl olsa bitki deyip karıştırmak doğru bir şey değilmiş. Bunu öğrendik.
Evet.
Ben bile üç tane zor karıştırırım dedi. Çünkü hepsinin kimyası farklı. Etkileşim gösterdikleri zaman ters tepki de olabiliyor diyor hocam. Bunu da öğrenmiş olduk. İşte bir diğer izleyicimiz bu arada bize ulaşmayı başaran izleyicimiz hattımızda. Efendim hoş geldiniz. Merhaba.
Hoş, hoş bulduk yavrum, merhaba.
Buyurun teyzeciğim, dinliyoruz sizi.
Ee, ben hocamdan bir ricam var.
Buyurun.
Ee, benim dört yüz lira maaşım var. Doktora gidiyorum, bunun yüz yüz seksen lirası reçeteye, ilaca, doktor parasına kesiliyor. Raporlu olduğum halde ben ilaçlarımı da almıyorum.
Hı hı.
Ee, benim ricam şu, benim bacaklarımda bir ateşlenme var. Bu kış yaz devam ediyor. Karın üstüne bassam on santim karın üstüne on dakika sürmüyor, eriyor. Yazında buzlara sararak e, idare ediyorum. Biri bu. İkincisi böbreğimde e, Ankara Numune Hastanesi'nde sağ böbrekte yara var dediler. E, bunun için de doktora gidemiyorum.
Geçmiş olsun.
Çok affedersiniz, idrarda çok acı bir koku var. Acı, itici bir koku var. Bir yere misafirliğe dahi gidemiyorum. Ee,
Kaç kilo bir sorsanız?
Kaç kilosunuz?
bu ben e, bir yetmiş, bir yetmiş boyum, altmış sekiz kiloyum.
Evet.
Hı, iyi.
Hı hı, hı hı. Kilosu normal. Peki e, biz aşağı yukarı konuyu anladık.
Evet.
Bu konularla ilgili hocamın tavsiyelerini rica edeceğiz. Çok geçmiş olsun. Çok teşekkürler efendim aradığınız için.
Sağ olun. Bir de hocamdan şunu rica ediyorum.
Hı.
Buyurun.
Bundan büyük sevap alacak. Ne olur kendi adına bu kürleri Paketli çıkarsın gidip alalım. Çünkü e, Akdeniz'de her tarafında Akdeniz'in bu kürler yıllarca bekletiliyor. Bazılarında siyahlar oluyor ama işte bu kür diye alıyoruz, mecbur kalıyoruz. Çünkü gene ilaçtan tedaviden üstün. Bunu da kendilerinden rica ediyorum bu Türkiye'ye.
Tamam. <laughs> Tamam. Çok teşekkür ederiz efendim. Sağ olun. Ee, tavsiyenize de kulak verelim ama Anadolu'nun her yerinde fışkırıyor zaten. Hocamın tavsiye ettiği şeyler çok da uygun fiyata.
Evet.
O yüzden bulma şansımız var her birini.
Hı.
Buyurun hocam. Ne yapsın hanımefendi?
Şimdi e, hanımefendiye şunu söyleyeyim. Böbrek için yani hekimiyle irtibatta kalacak. E, bu ayaklarındaki yanma için bakın büyük bir ihtimalle dolaşım bozukluğu olabilir.
Hı hı.
Venöz yetmezlik olabilir. İşte orada lahana kürünü uygulayacak. on beş dakikalık. Hatta şeyde de yazmışımdır ben onu. Kitabıma da yazmışımdır ama bunun için kitabı almasına gerek yok. Sistemde de yazılıdır o. Ee, dolaşım bozukluğuna karşı, ayaklardaki veya tüm vücuttaki dolaşım bozukluğuna karşı e, bu lahana kürünü en dış yaprağından iki tanesini iki buçuk bardak suda on beş dakika kaynatacaklar, ağzı kapalı ve bunun suyunu içecekler. Çok hafif gaz yapabilir bazı insanlarda.
Hı hı.
O zaman limon sıkacak. dört beş damla limon sıksınlar ılıdıktan sonra ve bunun suyunu içecek on beş gün süreyle. Evelallah. Bir de bakın ayaklarımda yanma var diyor. Tabanlarında yanma var diyor.
Evet hocam.
Yaşı kaç sormadık bayanın ama e, biraz e, orta yaşa yakın, elli filan herhalde.
Evet. Tahmin ediyorum öyle.
E, menopoza girmiştir. O zaman eğer menopozdaysa hemoglobini de yüksek olabilir. Çok ender de olsa hemoglobini, H G B'si yüksek olanların ayak tabanları yanar.
Hı hı.
Erkeklerde bu çok görülür.
Hı.
Söylerim, git hekiminle de konuş. Senin hemoglobinin çok yüksek. on yediye on sekize gelmiş. Git biraz kan ver, hem de Kızılay'a ver. Faydası görsün millet, sevap da işlersin diyorum. Ve taban yanmaları geçiyor.
Peki hocam, bu arada e, programın başında duyurmuştuk.
Evet.
Düşük yapan hanımlar var.
Hı.
E, onlar hem ruhsal hem bedensel olarak yıpranıyorlar. Onlara ne önerebiliriz? Kür olarak ne yapmalılar? Ya da önerebileceğimiz herhangi bir şey var mı bitkiler dünyasından şifa bulabilecekleri?
Tabii. Şimdi e, şunu söyleyeyim.
Buyurun.
Burada tabii ki e, bir düşük, iki düşük yapabiliyorlar. Bunlar e, çok normal. Üç ve yukarısı olduğu zaman tabii ki hekimlerinin e, bir takım istediği tahliller var. İşte genetik test istiyorlar.
Evet hocam.
Orada heterozigot çıkıyor. Heterozigot denildiği zaman şu, bunun anlamı şudur: pıhtılaşma sorunu var.
Hmm.
Yani E, sperm yumurtayı döllediği zaman embriyo oluşuyor ya ve bu tabii ki rahme tutunacak kılcal damarlar vasıtasıyla işte pıhtılaşma olduğu zaman kılcal damar tıkanıyor.
Evet hocam.
Dolayısıyla e, embriyo beslenemiyor, gelişemiyor ve düşük yapılıyor.
Evet. Hı hı.
Şimdi bunun için e, hekimleri kendilerine mutlaka hekimlerine danışmaları lazım. Sebebinin araştırılması lazım.
Hı hı.
Heterozigot olabilir. İşte burada kan sulandırıcı ilaç veriliyor. Bakın ben bayanlara şunu söylüyorum. Eğer midelerinde herhangi bir sorunları yoksa, salatalarında limon sıkıp salatalarını tüketebiliyorlarsa, limonun olduğu bir ülkede en mükemmel kan sulandırıcı, en mükemmel, tabii hekim ilaç verdiyse o başka, onu kullanacak da, limon suyudur.
Evet hocam.
Yarım bardak suya iki yemek kaşığı limon sıkıp içeceksiniz.
Hı hı. Yarım bardak suya iki yemek kaşığı limon sıkacağız.
Suya yar, e, iki yemek kaşığı taze limon suyunu sıkıp içecekler. Pıhtılaşma sorunu olanlar varsa mükemmel bir destekleyicidir. Mesela işte kalp damarları veya dolaşım bozukluğu olanlar aynı şekilde, veya bir şey yedikleri zaman şişkinlik hissediyorum diyor, değil mi?
Evet hocam.
Bakın orada da yarım bardak suya, tabii yarım bardak suya iki yemek kaşığı limon sıkacaklar ve içecekler.
Hanımlarda çok o şikayet var. Evet. Hı hı.
Evelallah şişkinlik de ortadan kalkar.
Hı hı.
Ama pıhtılaşma sorunu olanlar, olan bayanlara ben limon suyunu ihmal etmemelerini öneririm. Şey diyorlar işte Anadolu'da var ya, bazen bazı tabirler işte ya hocam limon suyu düşük yaptırırmış.
Hı hı.
Bunlar mışla filan olacak işler değil.
Hı hı.
Yani o zaman kimse sirke veya limon kullanmasın salatada, yok böyle bir şey.
Hı hı. Peki bir de e, size yine daha önceki önerilerinizden hatırlıyorum.
Evet. Hı.
Testere dişli aslan pençesinin de yine düşüklere çok iyi gelir derdiniz hocam.
Çayı da evet. Evet.
Burada mesela uygulamalı olarak ben e, göstereyim de isterim izleyicilerimize nasıl yapalım?
Aynı şekilde evet.
Kaç bardak suya yapalım?
Bir bardak su gene, bir bardak suyu tamam, onun dolusu yeterlidir.
Bir bardak suya. Evet. Peki.
Ee, evet, bu kaynamaya başlayınca ne yapıyorsunuz?
Şöyle bir bardak suyu alıyoruz çaydanlığımıza. Benimki zaten sıcaktı.
Yaklaşık beş altı gram aslan pençesinden ilave ediyorsunuz.
Şöyle koyayım.
Bu aslan pençesi sayesinde o kadar çok şey var ki, hamile kalan bayan var ki bu şikayetten dolayı yani.
İşte düşük yapan hanımlar için hakikaten çok faydalı bir kür.
Evet.
Buradan e, umut veren de bir kür olduğunu söyleyeyim.
Onu görebilir miyim? Bak değerli izleyicilerimize bir şey anlatacağım.
Buyurun hocam. Lütfen buyurun.
Atanıza rahmet Esra Hanım.
Sağ olun hocam.
Böyle bir defa şeyleri aldığında bitkileri, yapraklar böyle delik delik olmayacak.
Evet.
Bilin ki o güvelenmiştir.
Heh.
Atacaklar.
Hmm, peki.
Evet, sonra bak bunun yaprakları yapışık.
Rengi yapışık.
Yapışık yaprakları böyle açıp baksınlar. Açtıklarında orada bir kararma var ise aflatoksin oluşmuş demektir. Kullanmayacaklar. Bakın bunlar pırıl pırıl tertemiz.
Bizde yok hocam. Pırıl pırıl vallahi öyle. Evet.
Aferin, hangi elemanınızı aldıysa.
Hayriye'ye buradan tebrikler, bravolar.
Evet. Hayriye kızımıza teşekkür edelim. Bazıları böyle delik delik yaprakları güvelenmiş, onu kurtlar yemiş, olmuyor.
<laughs> Peki böyle bir tutam yeterli olur mu hocam?
Evet, yeterli efendim. Günde iki defa.
Bakın hanımlar, kaynamakta olan bir bardak suya hocamın önerisiyle şöyle bir tutam testere dişli aslan pençesini atıyorsunuz. Ne kadar kaynatıyoruz hocam bunu?
beş altı dakika.
beş altı dakika kaynayacak.
Bir ay günde iki kez ve bunların da doğru türlerini bulacaksınız.
Evet, içeceğiz.
Şimdi diyorum ya, bir sürü var işte, elmanın çeşitleri var, armudun çeşitleri var, portakal diyorsunuz.
Evet.
Şimdi aslan pençesi diyorsunuz, bir sürü çeşidi türü var bunların. Doğru türünü kullanacaklar. Şimdi bakın
Evet, bahsettiğimiz özelliklere dikkat etmek gerekiyor.
Esra Hanım, Esra Hanım laf lafı açıyor da ben
Bu arada da çalışmam devam ediyor. Evet hocam. <laughs> Lütfen buyurun hocam. Her biri çok kıymetli söyledikleriniz.
insanların bilgilenmesi lazım.
Umarım. Elbette öyle.
Bilginiz ne kadar güçlü ise o kadar çok kendinizi korumuş olursunuz.
Hı hı.
Ve hizmet alacağınız yerlerden bu sayede daha iyi hizmet almaya başlarsınız. Şimdi bitkilerin üzerine bazen böcekler gelir. Böceklenmiştir, güvelenmiş.
Evet.
Kesinlikle kullanmayacaksınız.
Ondan yapsak da zaten o kürleri fayda sağlayamıyoruz.
Faydası yok, zararı var bir de. Çünkü tabii bakın neden diyeceksiniz.
Öyle mi? Ha, evet.
Böcekler üstüne çıktığı zaman bitki e, kökünden çıkıp bir yerlere kaçacak hali yok zavallı. Toprağa bağlı. Değil mi? Ne yapıyor?
Tabii.
Bu defa toksin üretmeye başlıyor. Zehir üretmeye başlıyor. Sırf kendisinin üzerine gelen o parazitleri yok etmek için. Dolayısıyla parazit üzerinde asalak veya böcekli olan veya yaprakları delinmiş olan, delik delik veya herhangi bir böcek tarafından ısırılmış bitkiler kesinlikle kullanılmaz. İnsanın bağışıklık sistemi yok mu? E bu bitkilerin de bağışıklık sistemi var.
Hı hı, hı hı.
Dolayısıyla kendilerini koruma altına alıyorlar. E bu sefer de onun şifa gücü değişiyor.
O zaman tazesini almak da bu yüzden kurutulmuşunu da yine
Yani kurutulmuşu ama e, bakacaklar, inceleyin, delikli mi, işte küf var mı üzerinde, böcek yumurtası gibi böyle e, şeyler vardır.
ölçeklenmiş mi, rengi solmuş mu bakacağız.
Toplu iğne başından küçük yumurtalarını bile görüyorsunuz bazen. Onun için incelerken nasıl inceleyeceklerini bilsinler efendim.
Hı hı. Peki hocam, şimdi çok basit bir şey gibi düşünebiliriz. Kıl dönmesi.
Kuyruk sokumunda.
Kuyruk sokumunda ama ne büyük acılar, ne büyük ızdıraplar, e, hakikaten insanı mahveden bir şey.
Hmm. Allah kimseye vermesin.
Ve ameliyatsız da e, bu sancılardan kurtulmak zor deniyor ama o dönemi e, mesela nasıl atlatabiliriz, bize neler önerirsiniz diyeceğim.
Tenceremi de aldım bu arada. <laughs> Biliyorum ki buna dair de yine şifalı bir kürünüz var.
Evet.
Biz bir taraftan suyu, öyle mi?
Süper hem. Evet.
Kaç bardak su koyacağız hocam kürümüze?
Şimdi yok.
Nasıl?
Bakın, su kullanılacak da lapa yapmayı bilirsiniz. Lapa çok az suyla yapılır.
Aa, evet.
Isırgan lapası yapacaksınız.
Tamam, o zaman evet, çok az suyla.
Yani bir Türk kahvesi fincanı kadar suyu bayanlar bilir, anneler bilir, kadınlar iyi bilir lapa yapmayı.
Aynen öyle. Biliriz, biliriz hocam, evet. İşte şu kadar yeter.
Evet. Ha, bunu atıyoruz. Tabii ki biraz küçük tencere olması lazım.
<laughs> Benim tencerem bol kepçe.
Orada geniş. E, tamam.
O zaman şunu alayım hocam.
Ama ben e, bakın, ha olabilir, ona dökün.
Yo. Bir dakika. Şunu alırız. Evet. Evet, öyle yapalım. Aynen öyle.
Ona dökün. Tamam.
Şöyle yapacağım.
Çünkü biz doğrusunu anlatmak zorundayım ben.
Hoppa. Elbette öyle.
Tamam, bir Türk kahvesi fincanı dolusu suyu atıyorsunuz.
Oldu değil mi? Aynen öyle. Evet.
Bu kaynamaya başlayınca böyle bir avuç ısırgan içine.
Kaynadı.
Onu komple atabilirsiniz.
Böyle kurutulmuş mu olması lazım bu ısırganın?
Evet. Aha, kurutulmuş.
Kurutulmuş ısırganı şöyle atıyorum içine.
Kurutulmuşunu ilave ediyorsunuz efendim. Ha, bunu elinizde, elinizde bir tahta kaşık veya metal de olur.
Lapa olacak bu. Suyu az. Tabii. Tamam.
Hiç fark etmez. Bunu çevire çevire ama suyunu şey yapmayın.
Şurada tahtam var benim.
Tamamen buharlaşmasın. Bu sefer yanar.
Peki.
Cıvık lapa haline getirecekler onu.
Hı hı.
Evet, böyle ezerek o suyun içinde beş dakika bunu çevireceksiniz böyle.
Tamam hocam. beş dakika ısırgan otunu azaldı.
beş, baktınız ki su azalıyor. Sonra biraz, çünkü emdi tabii onu.
Emdi. Azıcık içine ilave edeyim.
Biraz daha su ilave edebilirsiniz. beş dakika bunu çevireceksiniz.
Lapa yapıyoruz.
Az az su ilave ederek.
Şöyle.
Evet, yeterli, daha fazla olmasın.
Yeterli. Tamam. Hı hı.
Ha, bu cıvık hale gelecek. Çok da cıvık olmasın.
Peki.
Hafif akışkan. beş dakika bunu yaptınız değil mi efendim?
Evet hocam.
Ha, beşinci dakika dolduktan sonra bunu ocaktan indirin. İyice onu karıştırın, ezin.
Ezelim.
Bir tülbente bunu
Tamam. Birazdan onun uygulamasını da göstereyim. Tülbentim de hazır.
tamam.
Size hazırlıklıyım her şekilde sevgili hocam.
Şimdi
Gösterelim bunu. Bir şey söyleyeceksiniz.
şimdi şunu söylüyorum.
Buyurun. Buyurun.
Tabii ki bunu kuyruk sok tülbentin arasına koyacak bu lapayı.
Hı hı.
Tabii ki suyu dışına da çıkacak, akacak. Yatağın üstüne bir naylon sersin. Yani yatak ıslanmasın diye söylüyorum.
Tamam.
Dolayısıyla tülbentin arasına koyup tek yaprağını koymanız yeterli. Bildiğimiz tülbent.
Peki.
Isırganı koyun içine, lapasını, hafif ılık olsun. Ondan sonra kuyruk sokumunu oraya gelecek şekilde üzerine uzanıyorlar.
Ama kendinizi sakın yakmayın.
on beş dakika.
Yani sıcak sıcak koymayın.
Efendim ılık, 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 ılık.
Ilık diye hocam özellikle o yüzden <laughs> söylüyor. E, Hamdi